Şimdi tesettür nasıl olmalı meselesini şekil yönünden detaylı bir şekilde anlatacağız. Ama bunu anlatırken böyle şöyle mi böyle mi değil de ilkelerini anlatacağız. Eğer burada ilkeleri hepimiz birlikte anlarsak, siyah giymek şart mı, başörtüsünün ölçüsü nedir, en ideal örtünme çarşaf mıdır, pantolonun hükmü nedir, topuklu ayakkabının hükmü nedir, peçenin hükmü nedir, acaba kadının yüzü avret midir? Bu soruların hiçbirisine gerek kalmayacak. Şimdi bu sorulara birebir cevap verdiğinde hem sorular hem de sorunlar artıyor. Yani senin amacın çözüm oluşturmak ama ne artıyor? İhtilaflar artıyor. O yüzden biz bu ilkeleri anlarsak bütün sorularımıza cevap olacak. Anlatabildim mi demek istediğimi? Bence doğrusu da bu sanki, değil mi? Yani bir insan bir zahmet biraz emek versin. Yani ne buyurmuş Kur'an? Ne buyurmuş sünnet? Öyle değil mi? Bunlara biraz otursun, çalışsın, emek harcasın. Bunları yapmadığında çok enteresan, hatta insanları yoracak sorular ortaya çıkabiliyor. O yüzden bu sorulardan ziyade biz ilkeleri anladığımızda bütün sorulara cevap olacak. Tesettür kıyafetinin tam olarak böyle diye resmedilmiş bir şekli yoktur. O zaman önemli olan nedir? Önemli olan şudur. Tesettürün ilkelerine uyan neyse tesettürün kıyafeti de odur. Kimi iki parçadan oluşan çarşaf ile bu tesettürü sağlayabilir. Kimi bol pardesü eşarp ile, kimi ferace ile, Afganlar burka ile, Erzurumlar ihram ile, Egeliler şalvar ile bu tesettürü sağlayabilir. Kimi yine az önce sayacağımız ilkelere uyarak da manto ile bu tesettürü sağlayabilir. Burada kıyafetin illa şekli budur değil. Nedir ana konumuz? İlkelere uymak zorundasın. İlkelere uyduktan sonra o tesettürün ismi yöreye göre, örfe göre, adete göre farklı olabilir. Ama ortak payda nedir? İlkelere uymak zorunluluğudur. Yani kurallara uyduktan sonra tek çeşit giyinmek zorunda değilsin. Başlayalım kurallara. 1. Beden tamamen kapalı olmalı. Şimdi tesettürde en önemli meselelerden bir tanesi bedenin bir kısmı kapalı olacak şekilde olmamalı. Yani tesettür sadece başörtüsünü mü içeriyor? Hayır. Hayır. Bedenin tamamı kapalı olacak şekilde olmalı. Bir parça kapalı olacak şekilde olmamalı. Nereden anlıyoruz? Nur suresi 31'den. Şimdi iki tane ayet söyleyeyim. Bu iki ayet tesettür meselesinin en önemli iki temel ayeti. Ahzab 59, Nur 31. Tekrar edelim. Ahzab 59, Nur 31. Ahzab 59, Nur 31. Bu iki ayeti unutmayacağız. Nur 31'de şöyle söylüyor. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve iffetlerini korusunlar. Dışarıda kalanlardan başka zinetlerini göstermesinler. Zinet ne demek biliyor musunuz? Bir kadının kadın olduğunu belli eden bütün ölçülere zinet deniyor. Zinetlerini göstermesinler, baş örtülerini yakalarının üzerinden bağlasınlar.
Allah Allah. Şimdi bu ayette humur diye bir ifade geçiyor. Müfessirlere baktığınızda bu humur ifadesinin bedenin tamamının kapalı olduğunu ifade eden çok anahtar bir kelime olduğunu söylüyorlar. Şimdi velev bununla da tamı tamına anlayamadık biz. Biz yani eksikliğimizden anlayamadık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ayşe annemizin 10 yaş büyük ablası Esma ile yaşadığı muazzam bir hadise var. Ebu Davud'un libas bahsinde geçen bir hadis. Şimdi tesettür ayeti yeni iniyor. Esma annemiz de başı açık bir şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Ne diyor biliyor musunuz Allah Resulü Aleyhisselam? Kişi buluğa erdikten sonra, yani sinni buluğ, ergenlikten sonra el, yüz hariç hepsini örtmesi gerekir. Hiç ihtilafa gerek var mı? Yok. Neden? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fiilen meseleyi anlatmış. Fiilen diyor ki yüz dediğimiz bölge şöyle açık kalabilir. Kulak açık kalabilir mi? Hayır, kalamaz. Yani kulağa küpe takıp eşarbın önüne koymak çok yanlıştır. Bakın tesettürün bu anlattığımız ifadelerini, bu meseleleri bilen hangi arkadaşımıza sorsanız hiç ihtilafa düşmeyeceklerdir. O yüzden bu noktalarda inanın akıl karışacak hiçbir hadise yoktur. Neresi açıkta kalabilir diyor? Şu yüz meselesi, tekrar söyleyelim. Şuradan, yani kulak dışarıda kalabilir mi küpeli bir şekilde? Hayır, kalamaz. O tesettürün içerisinde. Başka? Elleri söylüyor. Yani şuralar gözükebilir mi? Hayır, gözükemez. Sadece bileğin üstünden el gözükebilir. Bir de farklı yorumlar yapılmış ama ekser görüşe göre ayaklar, ayak bileğinin altından ayaklar gözükebilir. Bunun haricinde her yerin kapalı olması şarttır. Anlaşıldı mı? Birinci mesele anlaşıldı değil mi? Vücut tamamen kapalı olacak ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın fiili bir şekilde bu noktada uygulaması da mevcuttur. 2. Tesettür bedeni belli edecek şekilde dar olmamalı. İlk meselemiz tamamının örtülü olmasıydı. İkinci meselemiz darlık meselesi. Tesettür vücut hatlarını belli edecek şekilde dar olamaz. Nasıl olmalı? Geniş ve bol olmalı. Usame İbni Zeyd rivayet ediyor. Mısır kervanından kumaşlar geliyor. Dıhyetül Kelbi, hatırladınız mı bu ismi? Cebrail aleyhisselam bazen bir sahabe efendimizin kılığına girip, yani simasına, tipine girip Efendimiz Aleyhisselam'la görüşüyor ya. Hangi sahabe efendimiz o? Dıhyetül Kelbi çok güzelmiş, çok yakışıklıymış. Dıhyetül Kelbi o Mısır kervanından bir kumaş alıyor. O kumaşı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hediye ediyor. Efendimiz Aleyhisselam o kumaşı alıyor, Usame'ye hediye ediyor. Usame de alıyor o kumaşı, hanımına hediye ediyor.
Ertesi gün oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor, diyor ki ey Usame, sana o verdiğim kumaşı giyindin mi diyor. Yok ya Resulallah diyor. Ben o kumaşı hanıma hediye ettim diyor. Bakın Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Öyleyse ona söyle elbiseyi giyince altına entari giyinsin. Ben o elbisenin vücut hatlarını göstermesinden korkarım. Anladınız mı demek istediğimi? Yani konu sadece darlık da değil. Vücut hatlarını belli edecek şekilde ince de olmaması lazım. Şimdi mesela bazı kıyafetler oluyor. Şöyle büktüğünde bir avuç çantanın içine sığıyor, değil mi? O incelikte bir şeyin vücut hatlarını belli etmemesi çok zor. O yüzden birinci meselemiz vücudun tamamını örtmesiydi. İkinci meselemiz nasıl örtecek? Geniş ve bol örtecek. Evet. Üçüncü meselemiz de bu zaten. İnce ve şeffaf olmamalı. Yani tesettür kıyafeti ince ve şeffaf olmamalı. Kalın ve teni göstermeyecek bir şekilde olması lazım. Yine Esma annemizin bir olayı var. Esma annemizin, hatırladınız değil mi Esma annemiz? Ayşe annemizin 10 yaş büyük ablası. Esma annemizin yaşı 90'lara dayanır. Gözleri görmez hale gelir. Oğlu Münzir Basra'dan gelen bir kıyafeti annesine hediye getirir. Al anne giyersin diye. Şöyle bir eliyle dokunur ki kıyafet çok ince. Der ki geri gönderin, ben bunu giymem. Ana bunlar ince ama bedeni göstermezler. Bak Esma annemiz diyor ki altını göstermez ama ince olduğundan vücut hatlarını belli eder. Ben bunu giyinmem, geri götür der. Olaylar ne kadar belirginleşiyor değil mi? Bir, vücudun tamamı kapalı olacak. İkincisi dar olmayacak. Üçüncüsü ince olmayacak. Çok önemli meseleler. Bunların zıttı ne olur? Teberrüç olur. 4. Dikkat çekici olmamalı. Tesettürde bir diğer önemli mesele. Dikkat çekici olmayacak, sade ve yalın olacak. Dikkat çekici olursa ne olurdu o? Teberrüç olurdu. Yine Ebu Davud'da geçen bir mesele. İbn Ömer naklediyor. Kim dünyada şöhret için bir elbise giyerse, yani dikkat çekmek amaçlı, kıyamet günü Allah ona zillet için elbise giydirir. Allah rızası haricinde giyilen bütün elbiseler şöhret elbisesi olur. Olayın hassasiyetine buyurun birlikte bakalım. Sade ve yalın olmak sadece siyah renk demek midir? Hayır, sadece siyah renk demek değildir. Bu genel kuralları az önce verdik, ona uymak demektir. Mesela Malezya'da veyahut Afrika'da kıyafetler örfi olarak farklı renklerde olabilir mi? Evet, farklı renklerde olabilir. Ama şöyle mesela öyle bir pembe var ki ben buradayım diye bağırıyor. Şimdi bu sadeliği, yalınlığı bozar. Öyle mi? Yeşilin öyle bir tonu var ki karanlık olsan gözüküyorsun fosforlu gibi. Şimdi bu sadeliği, yalınlığı bozar. Mavinin öyle bir tonu, kırmızının öyle bir tonu. Yani burada bir insana diyemezsin ki illa kırmızının, mavinin şu tonlarını. Ama dikkat çekmeyeceksin ve sade olacaksın.
Bir de aslında şeyi de arada hatırlatmak lazım abi. Yani bu dışarıya dönük bir şey. Şimdi bayanlar belki hiç mi renkli bir şey almayalım diyebilir. Kendi aralarında istedikleri gibi giyebilirler.
Evet, evet.
Ev içerisinde kocasının yanında istedikleri gibi giyebilirler yani.
Evet.
O
Kendileri aralarında buluştuklarında.
evet, onu da belirtelim ki sanki böyle hep böyle koyu olacak işte hiç albenili olmayacak. Kendi aralarında istedikleri gibi yapabilirler yani.
Evet. Evet, evet.
Bu dışarıya bakan kısım.
Evet, evet.
Onu da hatırlatmak gerekir.
Aynen öyle. Evet. 5. Teşebbüh.
Ne demek teşebbüh? Benzemek demek değil mi? Tesettürde bir diğer kural teşebbühtür. Teşebbüh benzemek demektir. Öncelikle bir insan başkalarının sembol ve işaretlerini içeren bir kıyafet giymeyecektir. Tesettürün başka bir kuralı. Neden? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümana kendi şahsiyetine özgün bir kimlik inşa ediyor. Bunun bozulmaması lazım. Bakın hadiste nasıl geçiyor. Kim bir kavme benzemeye çalışırsa o onlardandır. Allah Allah. Demek ki Müslümana has özgü kimliği korumaya çok dikkat etmek gerekiyor. Bu teşebbühten, benzemeden bir diğer murat da nedir biliyor musunuz? Kadının erkeğe benzemesi, erkeğin kadına benzemesi. Şimdi bir kadın şöyle maskülen bir kıyafet giyinse ya da bir erkek efemine bir kıyafet giyinse bu da bu teşebbüh yani benzeme meselesine girmektedir ve bunlar hiç uygun değildir. Ve inanın çocukluktan başlayan bu serüvende umursamadığımız bu ufak aman canım şu kıyafetten ne olacak ki dediğimiz mesele ileriki dönemlerde büyük yangınlara dönüşebiliyor. Malumunuz toplum nelerle uğraşıyor. 6. Kirlilik. Tesettürde dikkat çekme demek. Kirli giyin mi demek? Hayır hayır, öyle demek değil. Yani kirli ve pejmurde olmayacaksın. Neden? Çünkü senin aslında bir de temsil boyutun var. Bugün tesettüre girmek isteyen bir bayan kime örnek alıyor? Yanındaki bir arkadaşını, değil mi? Aa diyor, o ne kadar güzel tesettüre giymiş diyor. Ne kadar temiz, ne kadar pak diyor. Ona ne kadar yakışmış diyor. Allah Allah, değil mi? Şimdi o yüzden dikkat çekmemek demek kirlilik ve pejmurde olmak demek değildir. 7. Vakar. Bir kafede otursak, yan masada bir erkek böyle kafeyi titretecek kahkahalarla çığlıklar atsa bir garip gelir mi size? Gelir. Erkek de garip gelen, kadında da garip geliyor. O yüzden tesettürün bir diğer şartı da vakardır. Yani dikkat çekici şekilde konuşmamak, davranmamak ve ağırbaşlı olmak tesettürün bir diğer şartıdır. Bakın bu 6 kurala uyulsa, az önce dediğimiz 7. vakar kuralına uyulmasa, dikkat çekici tavırlar sergilense biz buna tesettür değil, teberrüç diyoruz. Anlaşıldı mı? Ahzab 32'de şöyle buyuruyor. Ey peygamber hanımları, kendinizi kötülüklerden korumanız şartıyla siz herhangi bir kadın gibi değilsiniz. Müfessirler diyor ki, Efendimizin hanımlarının üstünden ümmetin hanımlarına mesaj var diyor. Bu sebeple sözü yumuşatarak söylemeyin. Anlıyorsunuz değil mi ifadeleri? Sonra kalbi çürük olan umuda kapılır. Sizden beklendiği şekilde konuşun. O yüzden tesettürün bir diğer şartı da vakarlı tavır, ağırbaşlı bir haldir. 8. Takva. Tesettürde çok önemli bir diğer olay da takvadır. Zaten biz neden bu tesettür meselesini önemsiyoruz? Allah'a yakınlaşmak için, yani takva için. Takvayı kelimelerle anlatmak yerine iki tane olayla anlatacağım. Birincisi, Siyahi bir hanım sahabe var. Kendisi sarı hastası. Allahu alem Ümmü Eymen annemiz. Hani Efendimiz Aleyhisselam'ın annemden sonra annem dediği var ya. Büyük ihtimal Ümmü Eymen annemiz. Ümmü Eymen annemiz sarı hastası. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam'a geliyor, diyor ki ya Resulallah bana dua etsen de Allah şifa versin. Olur diyor ama bir diğer ihtimal sabredersen cennet sana daha yakındır diyor. Bak Ümmü Eymen annemiz devam ediyor konuşmaya. Olur ya Resulallah sabredeyim ama bir ricam var. Ben sara krizi geçirdiğimde tesettürüm bozuluyor. Ona çok korkuyorum. Dua etsen de bari o hallerde Allah tesettürümü muhafaza etsin. Bunun adı nedir? Bunun adı takva elbisesidir. Demek ki tesettür elbisesinin öncesinde giyilecek bir diğer elbise takva elbisesidir. Allah. Bir diğer mesele ise Fatma annemizle ilgili. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatının son günleri. Yer Ayşe annemizin odası. Fatma annemiz içeri giriyor. Allah Resulü Aleyhisselam onun kulağına bir şeyler fısıldıyor. Önce hüzünleniyor, gözünden bir iki damla gözyaşı, ardından da tebessüm ediyor, gülüyor. Ayşe annemiz kurban olalım. Hep soruları soruyor, biz meseleyi anlıyoruz. Ayşe annemiz soruyor, ya Fatma sen önce ağladın sonra güldün. Ne oldu, hayırdır diyor. İlkinde baban Refik-i Ala yolculuğunda, çünkü Cebrail bu sene Kur'an'ı iki kere benimle arz etti diyor. İkincisinde bu ağlatıyor yani Fatma annemizi. İkincisinde de ehli beytimden bana ilk kavuşacak olan sensin ya Fatma deyince Fatma annemiz tebessüm ediyor. Ve 6 ay sonra Fatma annemiz vefat ediyor. Fatma annemizin vefatına çok az bir süre kala Esma binti Ümeys ile yan yana Fatma annemiz. Bir meseleyi dertleşiyor Fatma annemiz Esma ile. Diyor ki Esma, ben belli ki Rabbime yürüyeceğim. Ama içimde şöyle bir korku var. Mezara taşırlarken ya vücut hatlarım belli olursa aklıma geldikçe utanıyorum. Seninle bu konuyu istişare etmek istedim diyor. Şimdi o zamanlar tabut yok. Şöyle bir tahta parçası üzerinde kefenliyorlar ve o tahta parçasının üzerinde taşıyorlar. Fatma annemizin bir diğer lakabı Betül. Hatırlar mısınız? Betül ne demekti? El değmemiş, göz değmemiş demek. Böyle olduğundan dolayı kendisi çok hassas. Esma cevap veriyor. Ben Habeşistan'da gördüm ki sandığa benzer bir şeyin içinde taşıyorlar. Yani tabutun içinde. Söz diyor ben onu senin için bakacağım diyor ve dediği gibi de gerçekleşiyor olay. Şimdi bu hangi elbisedir? Takva elbisesi. Demek ki tesettür elbisesinin altına giyilecek en önemli elbise takva elbisesi. Bu iki mesele de buna en güzel örnektir. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğinde gidecek.
Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.